Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LGS serüvenimize bir adım daha ilerleyerek, yaklaşarak konuları işleyeceğiz birlikte. Haydi başlayalım. Evet, biliyorsunuz ki geçen hafta bir yıldızlı sorumuz vardı. Sizlerle beraber sizden çözüp yorumlara cevabını yazmanızı istemiştim. Haydi bakalım, önce o soruyu kısacık bir şekilde, hızlı bir şekilde çözerek başlayalım arkadaşlar. Şimdi diyordu ki sorumuzda Esra arkadaşlarını konsere davet ediyordu ve arkadaşlara bir cevap veriyordu. Biz de sorudan istediği şey ise arkadaşlarından reddedenleri bulmak ama başka birisiyle planı olduğu için reddedenleri bulmamızı istiyordu soruda. Hemen Pınar'ın söylediği cevabı çevirdiğimiz zaman bu harika olurdu ama o gün ailemle bir yemek yiyeceğim demiş. Yani başkasıyla planı olduğu için bizi reddediyordu. Hümeyra'ya baktığımızda diyordu ki çok isterdim ama başka bir planım var. Bir arkadaşıma, başka bir arkadaşıma söz verdim diyordu. Baktık burada da başka bir insanla planı olduğunu söylemişti. Rabia'ya baktım. Davetin için teşekkür ederim ama ertesi gün sınavım var, ona çalışmam lazım diyordu. Burada baktığımızda başka birisiyle planı olduğu için değil, sınavı olduğu için reddettiğini görüyorduk. Buse'ye baktığımızda da kesinlikle geleceğim, çok eğleneceğiz diyordu. Burada zaten bizi reddetmemişti. O yüzden cevabımıza baktığımızda cevabımızın D olduğunu görüyoruz. D diyen arkadaşları tebrik ediyorum. Haydi o zaman bugünkü konumuza birlikte geçiyoruz. Bugün sizlerle beraber ne öğreneceğiz? Haydi kısaca buna bakalım. Öncelikle müsaitlik sormayı öğreneceğiz. Müsaitlik sorulduktan sonra detayları öğrenmek için ne gibi sorular sorabileceğimizi öğreneceğiz. Ve reddederken ya da kabul ederken açıklamalar yapıp nedenler verebileceğimizi öğreneceğiz. Bunları nasıl yapacağımızı detaylı bir şekilde göreceğiz. İlk olarak müsaitlik sormakla başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz geçen haftalarda görmüştük ki işte gelmek ister misin, gitmek ister misin? Direkt bu şekilde sormak zorunda değiliz arkadaşlar. Şu şekilde de sorabiliyoruz. Mesela yarın müsait misin? Yarına planın var mı? Şeklinde de sorup daha sonra müsait olduğunu öğrendikten sonra detay verebiliyoruz arkadaşlar. Bunları nasıl sorabiliriz? Mesela bu öğleden sonra müsait misin? Boş musun? Free, boş demek. Boş musun diye sorabiliriz. Ya da busy kelimesini öğrenmiştik. Meşgul demekti.
Ya da meşgul müsün diye sorabiliriz. Baktığımızda diğer soruya yarın okuldan sonra herhangi bir planın var mı diye sorup bir yere davet edeceğimizin ufak ipuçlarını da verebiliyoruz. Ya da direkt planın var mı diye sormak yerine yarın okuldan sonra ne yapacaksın diye de sorabiliyoruz arkadaşlar. Ya da dümdüz müsait olup olmadığını öğrenmek için direkt Sunday yani pazar günü müsait misin diye de sorabiliyoruz tabii ki de. Hadi bakalım bu konuda bir tane örnek soru çözelim birlikte LGS tarzında. Şimdi Sezen arkadaşlarına mesajlar göndermiş. Bu arada arkadaşlar ekranı tam şu anda durdurup kendiniz çözmeyi deneyebilirsiniz. Hadi o zaman biz de burada kendimiz çözelim. Sezen arkadaşlarına bazı mesajlar gönderiyor ve arkadaşlarından cevaplar geliyor. Baktığımızda yukarıdaki mesajlara baktığımızda kim Sezen'i bir yere davet etmemiş diye soruyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Did not, yani olumlu mu olumsuz mu onu mutlaka kontrol ediyoruz. Sezen'i herhangi bir etkinliğe davet etmemiştir diyor. Bunu bulmaya çalışıyoruz birlikte. Hadi bakalım Mina'nın mesajına bakalım. Diyor ki pazar günü pikniğe gideceğiz. Eğer gelebilirsen çok mutlu oluruz demiş. Buradan ne yapıyor? Bir yere aslında davet ediyor. Gelebilirsen mutlu oluruz demiş. Pikniğe davet ediyor bizi. Alya'ya baktığımda bu öğleden sonra boş musun? Melike ile bowling'e gideceğiz. İstiyorsan sen de gelebilirsin demiş. Burada da baktığımızda aslında bizi bir etkinliğe çağırıyor. Gelmek istersen gelebilirsin demiş. Demet'e baktığımda cumartesi günü konsere gideceğim. Direkt benimle gelmek ister misin diye apaçık bir şekilde sormuş zaten. Hilal'in mesajına baktığımda demiş ki bana sorduğuna sevindim, sana haber vereceğim. Burada kesinlikle herhangi bir davet yok. Tam tersine sanki Sezen'in davetine bir cevap vermiş gibi görünüyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olan Hilal olacaktı arkadaşlar. Devam ediyorum, devam ediyorum. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda nasıl davet edeceğimizi öğrenmiştik. Dümdüz apaçık gelmek ister misin, neden şöyle yapmıyoruz şeklinde sorular sorarak öğrenebiliyorduk. Peki burada arkadaşlar bir insan size direkt dese ki yarın bizimle pikniğe gelmek ister misin dese, dümdüz kabul etmek yerine biz ne yapabiliriz? Bu konu hakkında detaylar sorabiliriz. Mesela kiminle gideceksiniz, nereye gideceksiniz, nerede buluşacaksınız, kaçta buluşacaksınız gibi birçok soru sorulabilir.
Biliyor arkadaşlar. Biz bu soruları nasıl soracağımızı, karşımıza nasıl çıkacağını göreceğiz şimdi. Öncelikle when. When aşırı önemli çünkü özellikle buluşma zamanlarını sormak için kullanabiliyoruz. When ne zaman demek? Örnek verdim burada hemen bir tane. When is the party? Yani parti ne zaman diye soruyorum direkt. Buraya cevabı direkt saat olarak da verebilir, gün olarak da verebilir arkadaşlar. Where yani nerede demek arkadaşlar. Burada direkt lokasyon verecek. İşte tamamen örnek veriyorum. Pizzacının önünde, sinema salonunun önünde ya da işte kafede, bizim evde, şu piknik alanında, bu piknik alanında gibi direkt cevaplar verecek bizlere. What time dediğimiz zaman tam olarak saat sorduğumuzu biliyoruz arkadaşlar. What time'da doğrudan saat söylemek zorunda cevap olarak. Çünkü direkt saat kaçta diye soruyoruz. When ile farkı when'de gün söyleme ihtimali var. What time'da gün cevap olarak verilemiyor. Yani saat kaçta buluşacaksınız? Pazar günü buluşacağız. İstediğimiz cevap bu değil çünkü biz direkt saati soruyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bir de who yani kim şeklinde soru sorabilirsiniz. Biz gidiyoruz dedi mesela. Kim geliyor başka? Biz dediğin kim şeklinde bir soru soracaksak bunu who sorusuyla yapıyoruz. Who else is coming? Başka kim geliyor demiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi ekstradan burada dikkat etmemiz gereken iki tane soru türü var arkadaşlar. Birisi why, birisi how. Why'a geldiğimiz zaman neden demek. Aşırı zaten belli ne demek olduğu. Why are we having a party? Neden parti veriyoruz diye sorup because'la bir cevap alabiliriz. Burada sorguluyoruz direkt. Nedenini soruyoruz. Ama aynı zamanda why'ı şurada da görebiliyoruz. Buraya çok dikkat ediyorsunuz. Yes, why not da görebiliyoruz arkadaşlar. Burada yes, why not dediği zaman burada aslında bir teklif yapılmış ve bunu kabul ediyor şeklinde görebilirsiniz. Evet, neden olmasın diyor. Burada bizim detay sorduğumuz herhangi bir şey yok. Burada tam tersine bir cevap veriliyor arkadaşlar. Yes, why not dediğimizde olumlu bir şekilde accepting yapıyor. Geçen videoda öğrenmiştik. How'a geldiğimizde de nasıl anlamına geliyor zaten. Bunun farklı kullanımları var. O yüzden buna dikkat edeceğiz. How nasıl demek ama mesela how can I get to the party? Partiye nasıl gelebilirim deyip hangi toplu taşıma aracını kullanacağını sorabilir. Ama aynı zamanda how many people will come?
Kaç insan, kaç kişi gelecek diye de sorabilir. Burada how'ın nasıl kullanıldığına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl'ı gördüğümüzde, yani how'ı gördüğümüzde sadece nasıl demek şeklinde düşünerek soruya atlamıyoruz arkadaşlar. Hadi bununla ilgili bir soru çözelim. Şimdi Melike ve Süleyman arasında bir diyalog geçiyormuş. Hangi şık diyaloğu doğru bir şekilde tamamlar diye sormuş bize. Haydi bakalım okuyoruz. Önce Süleyman demiş ki bu akşam Mustafa'yla dışarı çıkacağım demiş. Bize katılmak ister misin diye sormuş. Melike demiş ki why not? Neden olmasın? Sonra bir cümle söylemiş. Baktım Süleyman demiş ki in front of the coffee shop. Yani kahve dükkanının önünde, kahvecinin önünde demiş. Sonra da devam etmiş. Birlikte Türk kahvesi içmek istiyoruz demiş. Yani öyle bir soru sormamız lazım ki bize kahvecinin önünde cevabını verebilsin. A şıkkına bakıyorum. What time will you meet? Ne zaman? Saat kaçta buluşacaksınız? Buna ne dedik? Saat söylemesi lazım dedik. Cevabımız A değilmiş. Who will come diye sorarsak kim gelecek diye soruyoruz. Burada bize isimler vermesi lazımdı normalde. O yüzden bunu da eledim. What will you do? Ne yapacaksınız diye sormuş. Bunun cevabı da kahvecinin önünde değil tabii ki de. En son şıkkımıza baktığımızda where are you going to meet? Yani nerede buluşacaksınız diye sormuş. O da demiş ki kahvecinin önünde. Yani doğru cevabımız yine D şıkkı oluyor arkadaşlar. Haydi bir tane daha LGS tarzı bir soru çözelim sizlerle beraber. Baktığımızda bir doğum günü partisi düzenleniyor ve bununla ilgili bir kart hazırlayıp göndermişler. İçerisinde de çeşitli çeşitli bilgiler yazıyor. Soruma baktım. Hangi sorunun cevabı bu kartta yoktur diye sormuş. Şimdi A şıkkına baktım. Parti kim için düzenleniyor? Parti kimin için diye sormuş. Baktım baktım öyle bir bilgi var mı? Evet, Serpil'in doğum günü için düzenlendiği yazıyor zaten. A'nın cevabını bulduk. B'ye geçtim. What time does the party start? Parti saat kaçta başlıyor? Baktım saat bilgisi yok. Sadece tarih bilgisi görüyorum. O yüzden buna bir soru işareti koydum, emin olamadım. C şıkkına gittim. Parti nerede olacak diye sormuş. Baktım Happy Cats Cafe'de olacağını buldum. Geçtim diğer şıkka. How can they get more information about the event? Yani nasıl daha fazla bilgi edinebilirler etkinlik hakkında diye bir soru var. Buna baktığımızda zaten daha fazla detay için Esra'yı arayabilirsiniz deyip numara bırakmışlar. Bunun cevabı da bu numarayı arayarak olduğunu biliyorum.
Cevabımız Bursa'ymış arkadaşlar. Saat vermediği için ve tarih verdiği için B'nin cevabını bulamıyoruz kesinlikle. Devam ettim. Biliyorsunuz ki bir insan sizi bir yere davet ettiğinde ya onaylıyordunuz ya onaylamıyordunuz. Ya istiyordunuz ya istemiyordunuz. Bunun ortası olmamalıydı. Peki bir kişiyi reddediyorsanız özellikle bunu direkt şuraya gelmek ister misin diye sorduklarında hayır derseniz haliyle birazcık kaba oluyor, sert oluyor. Bu yüzden bunu birazcık daha nezaket çerçevesinde yapmamız gerekiyordu. Bunu da açıklamalar yaparak ve neden böyle olduğunu söyleyerek yapabiliyorduk arkadaşlar. Özellikle reddetmede bunu daha çok kullanıyoruz. Ama kabul ederken de daha detaylandırmak istersek yine aynı şekilde açıklamalar ve nedenler söyleyebiliyoruz. Refusing reddetmek demekti arkadaşlar. Bir insanı reddederken kesinlikle öncelikle özür dileyerek reddediyoruz. Üzgünüm ama gelemem. Çünkü burada because çok önemli, çok fazla kullanacağız çünkü. Çünkü anlamına geliyor. Bir neden veya bir sebep belirtecekseniz because'u çok sık bir şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda but da kullanılabiliyor. Nasıl? Olumlu gibi başlayıp olumsuzla bitiriyorduk ya. Öncekinde öyle söylemiştik önceki videomuzda. Tam olarak onun mantığında. Çok isterdim ama çalışmam gerekiyor gibi sebep belirtmek için but da kullanabiliyoruz. Ya da direkt because ya da but kullanmadan direkt iki ayrı cümle şeklinde düşünebilirsiniz. I don't think I can, gelebileceğimi sanmıyorum deyip direkt açıklamasını yapabilirsiniz. Mesela gelebileceğimi sanmıyorum, bir doktor randevum var diyebilirsiniz. Herhangi bir çünkü ama kullanmak zorunda değilsiniz. Ya da direkt detay vermek istemiyorsanız başka planlarım var diyebilirsiniz. Bu da açıklama olarak sayılıyor. Kabul ederken de şöyle bir mantık var. Pikniğe katılacağım ama biraz erken ayrılabilirim çünkü bir yere uğramam lazım gibi. Daha detaylandırıyorsunuz. Erken ayrılmanız gerekiyor. Bunun sebebini açıklıyorsunuz. Aslında kabul ediyorsunuz gitmeyi. Olumlu ama gene de birazcık daha içiniz rahat etmediği için detaylandırmaya çalışıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Haydi o zaman sizinle birlikte bir soru çözelim arkadaşlar. Baktım Sıla bir teklifte bulunuyor. Diyor ki merhaba arkadaşlar. Yarın ne yapıyorsunuz diye sormuş. Bir korku filmine gitmek ister misiniz diye bir gruba mesaj atmış. Oradan gelen cevaplara bakıyoruz birlikte. Ama önce ne yapıyoruz? Soru kökünü okuyoruz ki bizden ne istediğini anlayalım. Refuse kelimesini gördüm. Refuse reddetmek demekti. Who refuses Sıla's invitation without giving an excuse? Excuse mazeret demekti.
Kim Sıla'nın davetini bir mazeret ya da bahane sunmadan reddetmiştir? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Kimin kaba davrandığını anlamaya çalışıyoruz yani bir nevi. Baktım Tuğba ne demiş? Korku filmlerine bayılırım ama piyano kursum var. Burada baktığımızda amayı kullanmış ve neden gelemediğini, gelemeyeceğini aslında açıklamış. Bir piyano kursu olduğu için gelemediğini biliyoruz. Yani burada bir excuse vermiş bize. Osman'a geldim. Çok isterdim ama gelemem. Çünkü teyzem ya da halam gelecek şeklinde bir açıklama yapmış. Sebebi ne gelemeyişinin sebebi? Teyzesinin ya da halasının geliyor olması. Burada da bir mazeretimiz var. Geçtim Manolya'ya. Manolya da demiş ki gelemem ama beni davet ettiğin için teşekkür ederim demiş. Şimdi baktığımızda burada herhangi bir neden gelemediğine dair bilgi yok. Arkadaşlar o yüzden buna bir hemen soru işareti koydum. Geçtim Kayra'ya. Demiş ki yapmam gereken bir şeyler var ama her türlü geleceğim. Burada bir kere reddetmiyor bile, kabul ediyor gelmeyi. Bu zaten direkt komple baştan eleniyor arkadaşlar. Manolya'ymış yani cevabımız neden? Çünkü teşekkür ediyor daveti için ama neden gelemediğine dair herhangi bir mazeret ya da bilgi vermiyor. Sorunun bizden istediği şey de tam olarak mazeret vermeden kimin reddettiğini bulmamızdı arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bundan sonraki soru tamamen size kalsın. Artık konuyu biliyorsunuz, her şeyi biliyorsunuz. Bu soruyu siz yapıyorsunuz ve yorumlarda sizle beraber buluşuyoruz. Friendship ünitemiz burada bitiyor. Bir sonraki videoda, bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.